Evet arkadaşlar, şu anda e, Aliağa'dayız. Burada ekip arkadaşlarımızla birlikte geldik, misafir olduk. Çay içiyoruz Zuhal Hanım'ın e, liderliğinde. Merhaba, isminiz?
İbrahim Halil Yılmaz.
İbrahim Bey, neler yaşadınız? Çok kısa da olsa alalım.
Ya geçen hafta e, eşimde bir rahatsızlık oluştu. Kolumda bir ağrı. Yani gece sabaha kadar inliyordu. Önce bir acile gittik, ağrı kesici falan vurdular. Ortopediye git dediler. E, ortopediye gittik. Gene bir çözüm alamadık. E, gece sabaha kadar uyuyamıyor. Yani çay bardağını tutamıyor. E, çay bardağını düşüyor elinden. Yani dükkanımız var, iş yerimiz var. Orayı işletiyor. E, yani tamamen çalışamıyorum diyor. Yani dükkanı kapatmak zorunda kaldık. Ondan sonra dediler şeye git dediler. Beyin cerrahisine git. Oraya gittik. Boyun fıtığı teşhisi koydular. Sonra Zuhal arkadaşımız bir bant getirmiş. Tesadüf dükkanı aramış. Bizimkiler rahatsızlığını anlatmış. Ee, bir bant vermiş. Koluna yapıştırmış. Akşam oldu. Dedi Zuhal geldi dükkana. Koluma bir bant